Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte blaupunkt TV'de ekran boyutu ayarlama işleminin nasıl yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle burada Blaupunkt televizyonunuzun uzaktan kumandasını elinize alın. Daha sonra uzaktan kumandadaki menü düğmesini bulun ve ona basın. Bu düğme genellikle çeşitli simgelerle süslenmiş olan bir düğme olacaktır. Ev düğmesi de olabilir. Menü düğmesine bastıktan sonra karşınıza bir dizi seçenek çıkacak. Bu seçenekler arasında görüntü ayarlarını veya ekran ayarları gibi seçeneği bulmanız gerekebilir. Bu seçeneği bulduktan sonra kumandadaki ok butonu tıklamanız gerekiyor. Ardından buradan ekran boyutu ayarlayabilirsiniz. Yani Blaupunkt TV'nizin ekranı işte 16'ya 9 mu olsun, 4'e 3 mü olsun, işte 1'e 1 mi olsun, farklı seçenekler çıkacak. Bu televizyonunuzun desteklediği seçeneklere göre de değişkenlik gösterebilir. Bu şekilde ekran boyutunu blaupunkt TV'de kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.